Ee, hemşire buluştunuz mu?
Asaf Bey çok hoş değil mi?
Ne oldu Asaf Bey?
Heh, geldi geldi.
Ay.
Hemşireler hemşiresi.
Nasıldı ders?
Gizemli, Bay Murat'la tanışabilme şerefine nail olabildin mi?
Küstah. Kaba herifin teki.
Hey, vukuat var hemşireler.
Ben baştan uyarmıştım ama. Ne oldu?
Bir şey yok. Söylenmesi gerekeni söyledim ve geldim. Bu kadar. Neyse. Kamran mektepte mi?
Gitti ama çok sinirliydi.
Sana mı sinirliydi?
Aranız bozuk bu aralar değil mi?
Değil Muzocuğum.
Ama bir derdiniz, bir sıkıntınız var.
Yo, yok.
Yapma hemşire. Sanki ben bilmiyorum seni. Anlat lütfen, ne oluyor Kamran Bey'le aranızda?
Aa yeter. Aa, yok diyorsam yok. İlla olmak zorunda mı? Ben içeri giriyorum.
Heh Feride, bir oyuncak bebeklerin eksikti.
Feride bebeklerle oynayan bir kız olmadı ki hiç.
Evet, hiç hem de. Kendime yapmıyorum ki. Gülce için yapıyorum. Derse ilgisini çekebilmek için. Yoksa uyuyor.
Sen çok sevdin bu ders verme işini.
Evet. Ama yeni alışıyorum. Bir de Gülce'ye ders vermek çok güzel, çok keyifli.
Sebebi yalnızca Gülce mi?
Bu ima ettiğin şey hiç hoşuma gitmedi Vales.
Ay ne oluyor sana ya? Şaka da yapamayacağız artık.
Feride, biraz gelir misin?
Derhal geliyorum masör.
Bir daha ağzımı açıp bir şey söylersem ne olayım?
Kamran Bey'le sorunları varmış.
Büyük kavga ettiler bugün.
Koridorda resmen sürüklüyordu Feride'yi.
E, o da gidip Sir Alex ile dertleşiyor yani, öyle mi?
Sen parmağından yüzüğü çıkarttığından beri Kamran Bey'in hal ve gidişi hiç hoş değil. Özel yaşamında evde ne yaptığı beni hiç alakadar etmiyor. Ama mektepte kendisine dikkat etmesi gerekiyor. Ben Kamran Bey'le konuşacağım. Ama sen de bir uyarsan iyi olur. Tamam.
Söyleyeceğim masör. Sizden çok özür dilerim. Ama bundan sonra daha mesafeli olacağımıza söz veriyorum.
Tamam. Öyle olun. Hadi.
İyi geceler masör.
İyi geceler.
Feride? Ne oldu, ne diyor Sir Alex'i?
Hususi.